La Özcan biz okula niye geldik? Ben anlamadım ki.
Sana bir sürprizim var Radi abi. Bayılacaksın.
Ne sürprizi oğlum?
İki dakika sabret Radi abi. Gel benimle.
Allah Allah. Özcan bunun altından bir nane çıkarsa vallahi kemiklerini haşlayıp suyunu ekmek bana. Abo. Ne oluyor la burada? Eski öğrencilerim.
İşte sana sürprizim Radi abi. Okulların açılması şerefine sana bir güzellik yapayım dedim. Eski öğrencilerinden bazılarını bu sınıfa topladım. Hasret gider diye.
yedi yüz beş Can Bonomo. dört yüz on yedi Ali Koç. üç yüz yirmi bir Benfero. sekiz yüz kırk dört Şanışer. yüz elli üç Selçuk İnan. Ünlü olmayan başka biri. altı yüz sekiz Ronaldo. iki yüz iki Harry Potter. Hepiniz buradasınız. Ezel sen?
Ben Fero'nun kankasıyım.
He tamam. Hayko Cepkin.
Hocam beni hatırlamadınız mı? iki yüz otuz dört Hayko Cepkin ben.
iki yüz otuz dört Hayko Cepkin mi? iki yüz otuz dört. He, hatırladım la. iki yüz otuz dört Hayko Cepkin. Evet çocuklar, dersimiz müzik. Bugün biraz başım ağrıdığı için her zamanki gibi serbest takılacağız. Sanki Mozart mı olacaksınız? iki yüz otuz dört Hayko Cepkin. Söyle bakayım oğlum bir şarkı.
Ben mi hocam?
Yok baban. Söylesene oğlum. Ben de burada rahat rahat vergi iadesi zarfımı yazıp... Ne bağırıyorsun la? Eşoğlu beş kulak.
Ha, gözüm.
Gözüne mi geldi ki? Ee, şey olmadı bir şey değil mi? Bir şey oldu mu yoksa? Çok da bir şey olmamış.
Evet hocam.
Neyse. Hoş geldiniz çocuklar. Sizi görmek ne güzel.
Hazır öğrencileri bulmuşken diyorum ki, acaba bir de sembolik ders mi yapsan? Eski günlerdeki gibi.
Evet hocam.
Vallahi çok güzel olur.
Bilemedim ki. Gerçi ben de oğlanı okuldan alacaktım ama.
Hangi oğlanı?
Müge Anlı'nın programında kilitledikleri oğlanı. Gökhan'ı. Birinci sınıfa başladı bugün.
Allah bağışlasın hocam.
Amin cümlemizin.
Gökhan'ı Niyazi dayı aldı Radi abi. Sen dersini anlat. Sınıf senin. <laughs>
E iyi madem. Anlatalım o zaman.
Hoca bana taktı ya. İlk günden taktı. Adam bana diyor ki büyüyünce ne olacaksın? Dedim bir tane Doblo alacağım, kısa mesafe nakliye işi yapacağım, kızdı bana. Saf bilmiyor ki asıl para orada şu an. Bir kere hem az yakıyor hem de ticari işlettiğin zaman vergisi düşük. Birinci köprüden de geçebiliyorsun. Bir seneye kendini çıkarır.
Dondurma yem mi lan?
Yok dede, para tuzağı anlar ya. Çiğ köfte falan al da bari karnımız doysun.
Kağıt para var mı sende?
Hey!
Maaş çektin mi maaşı? Emekliyi çektin mi bu ay?
Balon alayım mı sana?
Altın al altın. Şimdi düğün sezonu ya, daha yükselir diyorlar. Altın güvenilir liman. Altın al sen, dolar da sakat.
Madde atom ve moleküllerin sayılamayacak küçüklükte miktarlarından oluştuğuna göre bu taneciklerin miktarını belirlemek için oluşturulan birime mol denir. Bir mol taneciğinin kütlesine ise biz mol kütlesi diyoruz.
Ulan sembolik ders falan dedik, adam bokunu çıkardı.
Mol kütlesi öyle gözle görülür, elle tutulur bir şey değil. Bunu böyle kimyada öğreneceksiniz.
Kaptırdı gidiyor, içim dışım mol oldu.
Normal hayatta hiçbir şey
Söylesek mi acaba hocam yeter diye?
Ama gene sınavda mınavda sorabilirsiniz.
Beyler hoca biraz ters biliyorsunuz.
Bunu eşekler gibi ezberleyeceksiniz.
Şimdi biz söyleyince...
Kendi aranızda konuşmayın la.
Ha, bana vuruyun lan.
Ben burada ders anlatırken muhabbet olmayacak demedim mi ben size?
Hocam ayıp oluyor ama.
Sen bana karşılık mı veriyorsun la? Zibidi Gonzales. Çık dışarı.
Hocam.
Çık dışarı.
Ya.
Çık dışarı. Çık dışarı. İbişe bak. Evet, devam ediyoruz dersimize. Bu mol kavramı dediğimiz şey kimya için çok mühim bir mesele olup
Bu böyle olmayacak arkadaşlar. Beş dakika diye geldik, sabahtan beri buradayız. Hayır, bir de cetvel atıyor. Gidip konuşalım.
Bence hocaya bir ders vermemiz lazım. Niye kaçıp gitmiyorsak amına koyayım.
Aslında bir fikrim var. Şimdi herkes derdini raple anlatıyor ya. Bir şarkı mı yapsak acaba buna? Güzel fikir. Ben Fero, sen yapabilir misin? Etsene bol ye, ye, Mercedes kolye, ye. Herkesle iyi davran biraderim, yoksa her şutta gol. Tamam sen yapma.
Aslında ben şöyle bir şey yaptım ama. Olay, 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 olay.
Ben yapabilirim. Tamam sen yap o zaman. Biz de destek veriyoruz beyler.
bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç sayısıyla ifade edilir.
Molü ne sıçayım ya.
Bu sayıya da Avogadro sayısı denir.
Nereden geldik amına koyayım?
Bakın avokado değil, Avogadro. Avogadro sayısı.
Hoca biz çıkak mı artık?
Nereye çıkıyorsun oğlum? Dingonun ağrı mı burası? Sisari.
Hocam biz artık koca koca adamlar olduk. Siz sadece sembolik bir ders.
dört yüz on yedi Ali Koç. Sıfırı çaktım oğlum sana. Çık dışarı.
Radi hocam.
Çık dışarı. Çık dışarı. Şanışer.
Yeter, kafamı attım da kırıldı cetveller. Ezilir hiç olurum fark etmezler, susmam.
Ah, Disko mu la bura? Ne çığırıyorsun sınıfın ortasında? İbiş. Ee yeter ama ya. Ben velimi çağırıyorum. Çağır la. Çağır baban gelsin. Çağırıyorum. Çağır da göreyim.
İki dakika rahat duramadın Radi abi. <laughs>
Derste şarkı söylüyor.
Sembolik ders dedik sana.
Sembolik membolik.
Öğrencinin kafasına cetvel atmışsınız Radi Bey.
Evet, öyle bir olay gelişti.
Bu yaptığınız doğru değil.
O da bana diz attı sayın müdürüm.
Ben de diss attım ama arada kaynadı. Olay, olay, o.
Velisi okula geldi.
Ben velisiyle de konuşurum.
Şey benim şarkım.
Dersin ortasında bana diz atan öğrencinin ben alnını...
Babam geldi hocam.
Viking Milano.
Dedem Danimarka göçmeniymiş. Ama aslen Antalyalıyız.
Bence geriye tak Radi abi. <laughs>
Haklısın Özcan. Hata bende müdür bey. Sınıf senin denince sınıfın gerçekten sahibi sandım kendimi. Halbuki o sınıf bana emanetti. Öğrencilerin hepsi gibi. Evet, onlardan büyüktüm. Evet, onlardan yetkiliydim. Ama yine de ne düşündüklerini sormam, söyleyeceklerini dinlemem, zopayla kafalarına kafalarına vurmamam lazımdı. Ben hatamı anladım müdür bey. Olay bağırıp çağırmak değil. Olay...
Olay, olay, olay.
Ezel çık dışarı. Ee, alışkanlık olmuş.